Merhabalar. Ben bugün annemde kaldım. Yani dün akşam annemde kaldım çocuklarla birlikte.
Evet. Çok mutlu oldum ben.
Annem şu an kahvaltı hazırlıyor bize.
Köy domatesi, dünkü aldığım. Köy domatesi kavuracağım. Harika oluyor.
Buraya soğan halkası. Patates yaptı.
Tanem istedi, dolapta kalmıştı.
Bir de pizzamız var.
Şeyi de yayladan yaptım. Ha bu patates de yayla patatesi.
Tadı güzel.
Dağlardan gelme patates. Evet, tanem pizza da istedi. Güzel.
Havunun içine.
Kavun.
<laughs> O sırada kapattım videoyu. Tam dedi o havunun dediği içine dedim biber koyacağım.
Biber de koyacağım dedi. Kavunun içine. Biberi de hep yakmış şey dolap. Arkadaş.
Dolap nasıl yakıyor?
Dolap yakmış. <laughs> Dibini karıştırıyor sadece.
Şöyle şöyle.
<coughs>
Bir elin nesi var, iki elin sesi var demişler değil mi?
Aynen.
İki el çalışıyoruz burada. İsra Sultan domatesi de koydu. Şef.
Evet. Şimdi domateslerimizi de koyduk. Çok içine azıcık su koyalım. Biraz sulu olsun. Tuzumuzu koyalım. Çok az da şeker koymayalım şimdi.
<laughs> Şekeri bulamadık, şeker koymayalım. <laughs>
<laughs> Oradadır.
Ama bulsak koyacaktık değil mi?
Burada, burada, burada.
<laughs> Bulsak koyacaktık.
Ha. Orada gitmeye ayağım şeye
Aynen anne ya. <laughs>
şeker de koydum ha. Seni mi kıracağım? <laughs> Evet, şimdi onun ağzını Kapatalım.
O kavrulsun.
Tamam. Şimdi. Neyi kırılmış?
Ay, tırnak kırılmış.
Vah. <laughs> Tırnak kırılmış.
Tamam, keseriz.
Bak kızım. Evet, kahvaltıyı biz yaptık. Hep birlikte. Şimdi kuru etrafı toparlama, kahvaltıyı ben hazırladım. Etrafı toplama zamanı Sevilcan'a geldi. Makinedekiler yıkandı, onları kaldırdı. Diğerlerini makineye koyacak.
Benim kuzu geldi, benim kuzu geldi. Çok tatlı ya, çok. Benim kızım çok tatlı.
Burası çok sıcak değil şu anda.
Şu an iyi. He he. Songül geldi. Songül, merhaba demek ister misin?
<laughs> İçeri güneş koyuyor.
Benim bal kızım. Aden.
Sıcak değil yani geçen.
Aşkım.
Sen onu yukarı kaldırın bak. Bütün İçeride.
Bal kızım.
Ay evet. O zaman çok sıcak olur işte. Kız. Nereye geldik? Şu memeyi çıkaralım artık.
Kuklam benim kuklam. Kukla.
Hı, otursun. Telefon oynasın.
Ne oturabiliyor.
Anam. Anam.
Annem şimdi Aden'i. Sev bakayım Aden'i.
Anam, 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 anam. Bana gel. Bana gel. Bana gel.
Nasıl da kaçtı?
İşte kaçıyor.
Ana.
Kaçıyor işte kaçıyor.
Yabancılardan.
Kaçıyor işte kaçıyor. Bana gel de bana gel. Kuzum kuzum.
Çekirdeksiz domates yaz.
Sen nasıl ben Nasıl yazacağımı biliyorum ama
Ha buna hıyar yazın.
Az kotunu çıkar onun. Bir rahatlasın çocuk.
Çekirdeksiz domates.
Hangisi?
Çok sıcak değil ki.
Siz iyi iyi. Çıkart da şey rahat rahat hareket etsin.
Gel.
Pantolonu mu?
Hı hı.
Şunu da çıkarsın da. Ha burada çıkar. <laughs> Ano, ağzını yedim. Ağzını yedim. Ha, soyduk kızı.
Ay ağlayacak, aşağı aşağı bak, aşağı aşağı bak.
<laughs>
Acaba.
Korktu bir anda. Soyunca.
Soyunca korktu ben.
Yok anneciğim yok.
Sen duşa mı gireceksin? Duştan korkayım mı?
Yok. Ay yok.
Dışa mı girdirteceğim?
Seni soydular mı hemen ya?
Soydu diye mi korktu, annemden mi korktu?
Yabancılıyor biraz. Şimdi alışır, birazdan alışır.
Tabii canım, tabii.
Bir de şimdi soyduk.
Ama benim kızım beni çok seviyor.
Şimdi bir çorabı kalsın açayım.
Ben haşince seveyim canım. Haşince seveyim ben.
Anam.
Ağzını yedim, gözyaşlarını sevdim.
Az bir çağır anne.
Yürü git.
Gözyaşını sevdim.
Yürü git.
Eşi.
<laughs>
Yanaklarını var ya ısırasım var, ısırasım.
Hey. Oğlum ya ya ben.
Gel sana bir şey izleteceğim.
Tanem çağır kızım.
Ne? Hadi gel. Gel.
Kızım kalkacağım, arkama tutma. <laughs>
Tamam.
Gel sana bir şey izleteyim gel.
Gel otur da izletsin ablası. Otur kızım.
İzletmem.
Eşi.
He orası.
Aa orası
Yahu geldiğinden beri evle bozuk abi. Ben de götürmedim bir türlü garantiye.
ama o zor olur ya ona.
Çok da güzel çekiyor ama orası öyle.
Ya da oraya böyle açacağım, komple bantlayacak şurayı, daha oynamayacak. Değil mi?
Evet, bantlamak lazım.
Bantlayınca oynamaz daha.
Bant var kızım.
Sıkıca bantla.
O zaman dur.
Çünkü böyle süpürmesi zor olur.
Ha, bant var kızım.
Evet evet bantla.
Tosuncuğum, tosuncuğum.
Anne.
Aha bant var bak kızım.
Anne.
Açık gene bantla.
Ben yapacağım. Şurayı ben.
Sen sıkıca yapman lazım. Annen sıkıca yapsın.
Ben sıkıcı yaparım.
Ben yapayım mı?
Hı.
Öyle değil bak.
Oldu mu?
Tuvaleteyim. Her tarafını
He? İnmiyor değil mi aşağıda? Ha bantladı. Ha, bu zamana kadar hiç bantlamadık biz de.
bir şey yapacağım.
Bu kız. Bu kış ne yapıyor?
Kraker yiyor.
Kraker mi yiyor?
Bir sürü oyuncak verdim ona. Ben de cips yiyorum.
Aslında o elinde versin, elinde emerek o şey yapardı.
Büyük ısırır, ağzına atar.
Ben veriyordum tanem bu gibi eline.
Kızım beni korkutmaz.
Büyük atmıştı ağzına.
Kız. Ben getirdim suyunuzu.
Ay hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber?
İyi, ne olsun. Donun da güzel.
<laughs>
Donun da güzel.
Evet, şu anda
Gel o bebeği ver gel. Al.
Hiç
Gel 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 bak. Ver ona ver. Ver kardeşe ver.
Ya anne.
Efendim.
20 lira ver. Şeker de dök.
Anne bardak.
Makinede mı?
Yıkandı mı?
Bir daha söyle. Tamam bir daha söyle. Orada ne dedi?
Kaç dakika?
Bunu ben içeceğim.
Sen mi içeceksin?
Bu verilmiyor. Teyze kızıyor.
Hangisini? Bunu mu içeceksin?
Hadi ay, elini yapsana sen.
Hepsini dök.
Hepsi buna fazla geliyor ama.
Olsun.
Geldi mi bebek?
Biraz soğuk su koyalım.
O hamurlar ne kadar serin.
Ben yürüteceğim, korkma korkma.
Evet.
Yürüteceğim. Hop.
Yavaş yavaş gel.
Ay. Ay.
Hadi bakayım. Parmağın ucunda gidiyor. Bebişler ben gidiyorum ha. Görüşürüz. Kalkma kalkma. Anneme geçiyorum. Çocuğun karnı acıktı. Hadi görüşürüz. Kadınlar burada.
Ben buradayım şu an.
Bunlar burada. Hadi bay bay yapalım. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay. Bay bay. Bay bay. Oynama oynama.
Yavrum
Bitmeden ben de
Biliyorum seni.
gidiyor musun yavrum?
Ben de
İşte gidiyorum.
Çok sıkıldı çok çok sıkıldı.
gidiyorum ben.
Hiçbir şey demeden, arkama dönmeden, şikayet etmeden.
Çocuklu olunca böyle oluyor. Oturamıyor ki insan rahat günü. Ver ablaya. Ver.
Bye bye.
Bye bye. Bye bye.
İçeri gel.
<laughs> Uykusu geldi benim.
Karnı da acıktı. İyi hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi yavrum.
Haberleşmeye geldim ben. Tavuk attım. Dünden kalan yiyecekler hep durmuş burada. Erkan atmamış. Şimdi onları yerleştireceğim. Tavuk attım. Misafirlerim var. Misafirlerim gelecek. Tavuk. Pilavım var zaten. Çorbam da var. Bir de patates ani oldukları için ben de annemdeydim. Ondan dolayı haberim olmadığı için fazla bir şey yapamıyorum. Birazdan gelirler sanırım.
Bir de şimdi patates soyacağım. Eve gelir gelmez tam evi süpürdüm. Ertesi gün evden çıkmadan önce yapmıştım aslında. Ama işte evde duramadı. Sanki biraz toz oluyor. Ben o şekilde hissediyorum gerçi. Rahatsız oluyorum. Diğerlerini de elimle yıkayacağım. Misafirlerim geldi şimdi. Patatesim de olmak üzere. Tavuğum da burada. Meyve tabağı hazırladım. Vedamı edeyim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.